Erken bir sabah. Köpek anında fırladı oraya. Aynı noktaya. Evet. <laughs> Telepatik. Kedi de burada hazır. Çayı kar- karıştırmam duyuldu. Orada dökecek, kaşınacak. Evet. Ve uzaklaşacak. Ben pozisyon değiştirince. Telepatik. Burnunu uzatır uzatmaz. <laughs> Şiiri. Kesinlikle. <laughs> Zır deli be. Ey artık işe yaramıyor. Beklediğim şey ve bu kaşıntıların bacakta nedeni de buradaki parlamalardan belli oluyor. Sümüklü böcekler. Zaten ölecekti. Kediyi de orada gösteriyoruz. Zaten hastalanacaktı. Ben boka elimi sürmeden böyle öldürürüm işte. Ordu kadar taraftarım var. Bir git bir gel. Sürekli değişen nöbetçiler. Dokunulmazım. Görünmezlik kapıya büve. İstanbul'un fethi şiirini de yazacağız. Yazdık. Onu da hayata geçiririz. <laughs> Al biraz sümüklü böcek kaşıntıları işkenceleri ye. Onu da ben mi? Romanlar kovayla satıyorlar. Ee, çorba yapıyoruz. Onu da ben mi?
Fakat e, takıntılısın, şüphecisin. E, dile getirdiğin e, kafesin önü temiz manzara. Onu da ben mi? E, ara veriyoruz. E, şey gibi. Sonra tekrar. Narkopat tekrarı. Narkopatım ben, Nero gibi. Ordu. Ordu var ordu. Zonozlu tezgah ne varsa bizimdir bizim. Her durağa, her okula, her hastaneye, her gıda marketine, her cami kıblelerine, dışına, imamın evinin dışına, e, sağlık ocaklarına boydan boya, Kur'an kurslarına, kreşlere, ilkokullara, ortaokullara, liselere, üniversitelere özellikle. Bizimdir bizim. Hastanelerde yeni doğan çetesi bizimdir bizim. İlaç satacağız. Ölen ölene. Sağlık ocağının boydan boya. Zonoz diğer hastanelerde de. <laughs> Spreading feces. Dün de çıkarken kapıdan bir tane köpekçi <laughs> hazır oldu. Hiç şaşmaz be, tezgaha bak. Gelirken balkondayız. Şaşmaz. Gelişini görüyoruz. Sonrası burası temiz. Bak onu da ben değil ha. Hemen hemen <laughs> yüzde doksan yani her lavaboya girdiğimde sifon. <laughs> Tesadüfe bak. Hayret, uçan maymun geçmedi. Son günün uçan maymunu. Sabah akşam. Sırayla köpekçiler gibi nöbetleşe apartmanda da. Sinek türleri de öyle. Sümüklü böcekler de. Nöbetleşe. Sistematik. Boklar da öyle.
E şimdi sokak köpeğiyle hazırlık. Kediyle. E, köpekçi göstermeyeceğiz belki. E, sen hayvan sahiplerine kin besliyorsun. Sürekli onları çekiyorsun ve belediye başkanının hayvan gezdiremesini istediği parktan çekiyorsun. Çıkarken giderken bile tesadüfen karşına çıkıyorlar, çekiyorsun. Sen çekiyorsun, şehirde bile çekiyorsun be. Bok kaplamalı akıl sana damga asılacak. Daha çok ilaç. Bir taşla iki kuş. Sonrası mermer mezar taşı. Zaten asılacaktı, ölecekti. Soykırım işliyorlar anasını satayım. Hiç aceleleri yok. Kaç sene sürerse sürsün. Yeter ki mermer mezar taşı. Önce ilaçlarla, ilaçlarla, ilaçlarla biraz oradan soygun. Hastanedeyken hasta yatağına kadar keskin nişancı gibi, evdeki gibi. <laughs> Bugün de ekranın başında sinek böyle. Sonra çıktım, bütün bütün evi kolaçan ettim, var mı başka diye. Başka yerde hiç tek sinek yok. Keskin nişancı bunlar. Evet, biraz daha kaşın. Daha söyleyeceklerim var. Sabah yarın yine bekleriz. Tek tük pislikle böyle yarattıkları rahatsızlık gibi. Kabız biri. Tek tük sümüklü böcekle de keskin nişancı gibi. Söylemiş olayım. Kaşıntılardan belli. Hep aynı noktalar. Dizime dizime dizi. Düşünün yani bir futbolcuya yapsalar böyle dizine. Yarındası şike. E, ya da Zika. Oturdukça manzara değişiyor. Aha, iki tane trafik yaratıcı geldi. O bu yaratmadı, düz gidiyor. Güzel süslemişim ve maşallah. Bu da çöp çöpmüş ya. Belediye çalışıyor, Allah razı olsun. Temiz gerçi her taraf. Eskiye göre sıfır.
Çayım bitti. Rahat bir çay. Başlangıç hariç. Yapacak bir şey yok. Tutunmuşlar bir cehennem yaprağına, dalına devam ediyorlar. Bundan kurtulamayız biz. Bunlar yaptıklarından dolayı ömür boyu kapatılmasalar bundan kurtuluş yok gibi. Fakat mücadele edenlere şükür eskiye göre sıfır. Allah razı olsun onlardan. Her yer bok kaynıyordu. Ve sinek çeşitleri. Sanki bu hayvanların her birinin, her bir yeni ırkın yeni bir sinek türü var gibi. Bazıları böyle aynı gerçi. Daha küçük, daha büyük gibi çeşitler. Fakat yeni yeni tiplerde gördük. Mutant geçirmişler gibi. Bunlar gibi. Neyse, çok saçmaladım. İşte dikkate alınmayan biri böyle saçmalayabiliyor. Sakın beni dikkate almayın siz. Sorun bu dört ayaklı guguk kuşları yavrularına değil, bende. Değil mi? Onlar neden zarar görmüyor diyen e, vergi yiyenlerimiz var. Yapacak bir şey yok. Yedikleri de sadece vergi değildir. Yiyecekleri ise tövbe etmeseler kitapta yazıyor. Kaşıntılara bak, anasını satayım. yirmi beş senedir bu hayvanlar etrafta olduğu sürece dinmedi. İşkenceye bak. Ordu kadar bunu kasıtla yaptığını düşününce insan, çünkü gözler önünde, kamera önünde. Ya, ya sabır. Aynen böyle sabah kapatıyoruz bu tekrarlarla. Yatan köpen gitmiş. Burnunu uzatır uzatmaz olayı çok yaşadık sayısız köpeklerle. Tekrarlardan biri kedili tekrar. Hiç dinmiyor. Parazitleri yedik. Ekrana oturunca sinek uçuşacağı kesin. Büyücü gibi. Hayırlı sabahlar.